Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl e, facecam'li video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Mesela buradan genele girersiniz. Bu şeyin Bandicam'ın linkini, yükleme linkini verebilirim altta. İşte böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Şurada genelde gelirsiniz. Sonra şu videoya girin. Bakın. Şunun bir altındaki şu. Sonra arkadaşlar buradan facecam kaplaması diyor. Bu tiki kaldırmayın. Böyle tik koyun ki görüntünüz çıksın, yani yüzünüz çıksın. Bir de kameranız açık olması lazım. O videoyu da başka bir videoda gösterdim. Evet arkadaşlar. Böyle böyle yani facecam'li. Sonra ayarlar diyorsunuz. Mesela siz burada mı istiyorsunuz? Burada mı facecam istiyorsunuz? Burada mı? Burada mı? Burada mı istiyorsunuz? İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben şu an burayı tercih ediyorum. Sonra ön izleme dediğinizde video ol, videoda olduğum için ben görünmüyor. Sonra buradan mesela ben buna bastığımda facecam çıkmaz. Buna basalım. Ayarlar demeyin. Aydınlık. Benim aydınlığım çok aydınlık olmasın. Şöyle bir şey. Tamam. Sonra hmm, buradan dediğim gibi mesela ben hadi benimki burada dursun diyorum. Buraya alıyorum arkadaşlar. Burada dursun diyorum. Buraya alıyorum. Burada dursun diyorum. Buraya alıyorum. Ve burada dursun diyorum. Buraya alıyorum. Sonra mesela ben buraya aldım. Tamam diyoruz. Ve facecam'imiz orada çıkıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.